Bakın hep başarı konuşuyoruz. Başarı, mutluluk. Başarı temelde şöyle yanlış anlaşılıyor. İnsanlar başarılı olmak istiyorlar ama bir çaba sarf etmek istemiyorlar. Başarı, bana birisi geldiği zaman, ki ben üniversitelerde ders veriyorum, diyor bana birisi diyor ki ben çok başarılı olmak istiyorum. Okey diyorum bana. Karşılığında ne bedel ödemek istiyorsun? Başarılı olmak istiyorsan karşılığında ne bedel ödemek istiyorsun? Çünkü başarı temelde bedeldir. Bir gün Gary Player, dünyanın en meşhur golfçüsüne birisi yanına gitmiş demiş ki, sizin gibi golf oynamak için her şeyimi veririm demiş. O da demiş ki kesinlikle yapmazsın. Kolay olsaydı her şeyini verirsin demiş. Benim gibi olman için demiş sabah beşte kalkman lazım. Bin kere topa vurman lazım. Daha sonra bin tane vurduktan sonra ellerin kanayacaktır. Kulübe gidip ellerini silip bantla yapıştırman lazım. Sonra gidip bin tane daha vurman lazım. İşte o zaman sen benim gibi vurabilirsin. Yani bugün başarılı gördüğünüz insanların performansları ve çabaları diğer insanlara göre çok çok farklıdır. Ve bunu sürekli yaparlar. Bakın başarı sürekli yapıldığı zaman işe yarar. Yani bugün başarılıyım, yarın değil. Her gün aynı şeyi öz disipline yapmanız gerekiyor. Burada kilit kelime öz disiplin. Öz disiplin olmanız gerekiyor. İnsanların içinde güç var. Hep bunu değil mi? İçten dışarı, içten dışarı. Bugün dünya onu konuşuyor. Bu dünyada eskiden biliyorsunuz ilişki vardı. Şimdi enerji var. Yani ruh. Ruh enerjisi. Peki nereden geliyor bu? İçimizden geliyor. Değil mi? İnsanlara bir şey istettiğiniz zaman karşı tarafta istek uyandırırsınız. Bugün satışın amacı karşıdaki insanın isteyerek parasını harcamasıdır. İsteyerek parasını harcatabiliyorsunuz karşındaki insana, o zaman doğru satışçısınız. İstemesi gerekiyor. Peki biz nereden alacağız gücümüzü? Bu kadar enerjiden bahsediyorum. Nasıl alacağız? Esasında temelde güvenen insan daha cesur yapar. Çünkü bildiğiniz için daha fazla eylem yapabilirsiniz. İkincisi ise esasında inanmaktır. İki tane soru soracağım. Soru bir. Dünyada açlığı durdurmak için bir insanı öldürür müsünüz? Eli kaldır. Dünyadaki açlığı durdurmak için kaç kişiye suçsuz bir insanı öldürebilir? El kaldırsın. Dünyadaki açlığı durdurmak için suçsuz bir insanı kaç kişi öldürebilir? El kaldırsın öldürmek isteyenler. Ama dürüst olun kendinize. Çok az. Tamam. Başka soru soracağım. İkinci soru. Bakın inanç sisteminiz. Hepinizin inanç sistemi farklı. Bir soru daha sorayım. Dünyanın her yerine bedava seyahat etmek için çok güzel bir kelebeğin kanatlarını koparır mısınız? Kaç kişi evet diyor. Dünyanın her yerine bedava seyahat etmek için çok güzel bir kelebeğin kanatlarını koparırsınız. El kaldırsın. Değil mi? Daha çok kişi kalkıyor. İşte bu inanç, yani sizin bir şey yapıp yapmamanıza, korkup korkmamanıza inanç sisteminiz belli oluyor. Çünkü hepimiz farklı düşünüyoruz. Hepimizin motivasyonu farklı. Şimdi size üç tane soru soracağım. Üçünü de bileceğim. Soru bir. bir ile on arasında, bana söylemiyorsunuz. bir ile on arasında bir ile on arasında bir sayı tutacaksınız. Bana söylemeyeceksiniz. bir ile on arasında bir sayı. İkinci soru. Aklınıza gelen ilk renk adı. Aklınıza gelen ilk renk adı. Bana söylemiyorsunuz. üç. Aklınıza gelen ilk çiçek adı. İlk bir ile on arasında sayı tuttunuz. iki renk, üç çiçek adı. Tamam. Ben bileceğim bunun cevabını. Tamam, birincisi ama tabii hepsini bilmeyeceğim. yüzde altmış falan bilebilmem lazım. bir ile on arasında tutmuş olduğunuz sayı üç, dört, beş, altı, yedi. El kaldırsın. üç, dört, beş, altı değil mi? Çoğunluk. Murat görüyorsun değil mi? üç, dört, beş bildim. bir. İkinci soru. Aklınıza gelen ilk renk kırmızı diyenler. Değil mi? Yine bildim. Param hak ettim. Üçüyü de bileceğim. Aklınıza gelen ilk çiçek adı gül diyenler. Gül, papatya, lale. Şimdi bunlara el kaldırmayanlar psikolojisi bozuk olanlar. <laughs> Şimdi in, inanç sistemi öyle bir şey işte yani. İnsanın temel bu esasında ben bunu Amerika'dan kopyaladım. Yani bu soruları kendi aldığım bir eğitimden kopyaladım. Orada aşağı yukarı aynı. Orada sadece kırmızı değil mavi diyorlar. Orada en ilk akla gelen renk mavi Amerika'da. Şimdi ikincisi bilinçaltının gücü bakın. Bu çok önemli bir güç. İnsanların hepimizin bilinçaltı aynı fakat bilincimiz farklı. Şöyle düşünün esasında. Bilinçaltı bir araba, siz bir sürücüsünüz. Yani bilinçaltı bir araba. Hangisi daha güçlü? Bilinç araba mı, sürücü mü? Hangisi daha güçlü? Araba. İşte bilinçaltınız esasında araba ama bilinç olarak siz bilincinizle o arabayı yönetebilirsiniz. Ama yönetmezseniz bilinçaltı zaten otomatik yapar her şeyi. Yani şunu demek istiyorum. İnsanlar her türlü şeyi bilinçten bir emir gelmediği sürece otomatik yaparlar. Mesela şu anda nefes almak işini Allah bize bıraksaydı hepimiz ölürdük. Unuturduk çünkü. Onu bilinçaltı yapıyor. Yani sizin bütün kan dolaşımınızı, nefes almanızı hepsini birisi yapıyor. Biz yapmıyoruz ama. Bilinçaltınız yapıyor. O zaman ne kadar çok şeyi bilinçaltımıza atarsak o kadar daha fazla başarı elde edebiliriz. Yani uyurken bilinçaltının en güzel şeyi yedi çarpı yirmi dört çalışması. Bilinç sadece uyanıkken çalışıyor ama bilinçaltınız yedi çarpı yirmi dört çalışıyor. O yüzden bilinçaltını kim kullanıyorsa başarılı oluyor. Bütün Einstein'lar, Mozart'lar, dünyanın hepsi bunlar çok on iki saat uyuyup bütün buluşlarını uykuda yaparlarmış. Çünkü uykuda aynen uykuda olmadığınız gibi üretebilirsiniz. Yeter ki bilinciniz şey yapsın. Mesela şunu demişsin. Bu hafta muhakkak bir ev satacağım. Muhakkak bir ev satacağım. Bunu dediğiniz anda bilinçaltınız devreye giriyor ve evrene enerjisi, enerji veriyor. Gerçek, ben çok deniyorum kendimde yani. O enerji veriyor. Ve bütün çevrenizdeki mıknatıs, insan enerji dediğimiz şey mıknatısdır. İnsan esasında atom kadar güçlü bir mıknatısdır. Siz bir şey dilediğiniz zaman, yani çok istediğiniz zaman mıknatıs gibi çekiyorsunuz. Olayları ve insanları çekiyorsunuz. Ben gerçekten satmak istediğiniz çok söylerseniz kendi kendinize sürekli muhakkak satarsınız. Veya istediğiniz bir şey önünüze gelir. Çünkü odaklanıyorsunuz ve enerjinizi de çekiyorsunuz. O yüzden bilinçaltı çok önemli.
Evet. İstek, konsantrasyon, odaklanmak. İnsanların başarılı başarılı olması odaklanmaktır. Mesela ben kitap yazarım. Mesela bir sayfa yazı yazarken aşağı yukarı bir saat, bir buçuk saat dünyadan koparsınız. O kadar çok enerji harcarsınız ki hiçbir şey düşünmezsiniz o anda. Yani tamamen dünyadan soyutlarsınız. Çünkü başını yazamazsınız zaten. Çok fazla enerji gerektirir, çok fazla odaklanma gerektirir. Ama insan odaklandığı zaman üretir. Yani herhangi bir şey odaklandığınız zaman, yani başka bir şey düşünmediğiniz zaman veya sırf o anı düşündüğünüz zaman, yani geçmişi veya geleceği, enerjiniz ilk katına çıkar. O yüzden insanın konsantrasyonu. Peki nasıl konsantre oluyoruz? Bir şey istediğimiz zaman konsantre oluyoruz. Çünkü herkes aynı konsantrasyona sahip değil. Bir şeyi çok seversek ve istersek o zaman daha daha dikkat dinliyoruz. Üç, dört. Kararlılığın gücü. Kararlılık ne biliyor musunuz? Kararlılık. Vazgeçmemek. Bakın başarının yüzde doksan beşi vazgeçmemek. Dünyadaki en başarılı insanlar vazgeçmiyorlar. Girdiniz Remax'a, satamadınız. Bugün biliyor musunuz Remax'ta ilk satışı ortalama kaç ayda yapıyorlar? Bugün Remax'a giren hepiniz arasındaki ilk satışınızın ortalamasını biliyor musunuz? Ben biliyorum. sekiz ay. Yani sekiz ay satış yapmıyorsunuz. sekiz ay. Şimdi çoğu insan üç aydan sonra pes ediyor. Ama sekiz ay dediğine göre, şimdi bakın şimdi sekiz dedim. Burada çoğu insan oh be dedi, birkaç ayım daha var. <laughs> O yüzden kararlılık öyle bir şey yani. O yüzden baktığınız zaman hemen kendinizi demotive etmeyin yani. Bu işin ortalaması sekiz ay. Şimdi bugün baktığımız zaman dünyada Remax gibi sistemleri en büyük farklı yapan şey bu istatistik işidir. Yani bunun başarılı, başarısız insanla alakası yoktur. Dünyadaki bir ortalaması vardır ve insanlar aşağı yukarı o ortalama içinde başarı gösterirler. O yüzden Remax'ın ortalamasını iyi bilirseniz o zaman boş boşuna demotive olmazsınız. Kararlı olursunuz. Vazgeçmezsiniz yani.